Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden, yepyeni paylaşımlarından yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, en güzel, en özel, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.